Sesli ve sessiz.
Evet.
Yengeme çok selam söyle.
Neler olduğunu.
Kazım Yılmaz, 1947 doğumlu, Değirmisaz.
Evet.
Sene 1964 Almanya ortaokulu bitirdikten sonra madenci çırağı aramışlardı. Biz de yazıldık, kaydolduk. Almanya'ya gittik. 61 yıl önce. Her sene ben gelirdim. Alman vatandaşlığına geçmedim çünkü askerliğimi yapmamıştım. Daha yapılacak Türkiye için bir şeyler vardı. Askerliğimi Tuzla'da yaptım. Asteğmen olarak sonradan Arifiye'ye, Adapazarı'na gönderdiler. Tank palet fabrikasında imalat amiri olarak yüzbaşının yanında beraberdik. Sonra askerlik bittikten sonra tekrar döndüm. Sene 1979. Ondan sonra annemler vefat etti, babam vefat etti. En son 91'de ben buraya geldim, Tavşanlı'ya. Bazı nedenlerden dolayı üzüldüm, şey olmadı, gelmedim ondan sonra. Sonra yine bu, ben çok koyu bir Türkiye hastasıyım. Yani her tarafı satsalar şeyime gitmez, Türkiye'me dayanamam. Onun için tekrar geldim, arkadaşlar da davet ettiler. Geldiğime de çok memnunum, ayağım ısındı. Bundan sonra inşallah daha sıkı zamanlarda gelirim. İşte oraya gittik, okuduk. Söylemesi ayıp, maden yüksek mühendisi olarak sınıfı bitirdik. Ondan çoluk çocuğa karıştık, dönemedik. Bundan sonra da dönmek zaten imkansız. Ama Türkiye'mi hiç unutmam. Yani böyle bir Türkiye'nin bir tarafında zayıf bir yer gördüğüm zaman onun olması lazım. İsterse elimde ne varsa veririm. Yani çok seviyorum. Ondan sonra umutlarım kaybolmuştu benim böyle sırtımdan vurula vurula. Sonra bu Tavşanlı'da arkadaşım sayesinde yeni güzel insanları tanıdım. Ben güzel insanları çok severim. Şairlik de yaparım. Yani şiir falan yazarım. Onlar için çok şiirlerim var. Gelirken unutmuşum defterimi, getiremedim.
Şimdi onları görünce umudum tekrar benim eskiye döndü. İnşallah bundan sonra yakın bir zamanda tekrar gelirim. Çok memnunum geldiğimi. Eğer 47 doğumluyum. Değirmisaz. 58-59'da ilkokulu bitirdik Değirmisaz'da. Ortaokul yoktu o zaman. Bize bir dispanserin üzerine bir oda verdiler. İlk sınıfı orada okuduk. Ondan sonra karşı tarafa, derenin öbür tarafında ortaokulu açtılar. Biz de çok yardım ettik. Taş taşıdık hani bir an evvel bitsin diye. Orada şey yaptık. 62-63 senesinde mezun oldum. 64'te de Almanya'ya geldim. 61 sene oldu yani Almanya'ya gideli.
Sonra 20
Ben Değirmisazlıyım.
Kaç yıldır?
Almanya'dan
91'de geldin en son.
91'de.
En son buraya 91'de geldim. Başka yere gittim.
Ama memleket.
Ama burası.
Yani burası.
Tamam.
35 yıla yakın.
91'de son olarak geldim.
Evet.
34 yıl sonra memlekete.
Ha, 35 sene olmuş buraya gelmeyeli. Tavşanlı'ya. Geldim şimdi, arkadaşları tanıdım.
Bir de haberiniz var mı bilmiyorum da Balıkesir'den, İzmir'den bir Değirmisaz topluluğu var. Senenin bir günü geliyorlar.
Biliyorum.
Muhtar şey yapıyor.
Ha, Ali Rıza, Rıza 68.
Burada arkadaşlar, çocukluk arkadaşlarıyla mı buluştunuz? Burada Okul.
Okul arkadaşlarım olmuş. Okul arkadaşlarım.
Değirmisaz'dan.
Evet.
Okul arkadaşlarım, bazıları bir yaş küçük, iki yaş büyük.
Mahalle, okul, hepsi
Öyle işte bir araya.
Değirmisazlar diye bence.
Değirmisazlar.
Bir de fotoğraf vardı. O fotoğrafla ilgili bir şeyler söyleseniz.
O fotoğraf
Neydi?
Nasıl korudun bu zamana kadar?
62-63'te artık ayrılmak üzere miydik yoksa ikinci sınıfta mı, onu bir şey diyemeyeceğim. Bir araya böyle küçücük bir resimdi, ben bunu büyüttüm şeyde. Her akşam oturup isimlerini, Ahmet bilmem ne, numarası. Bak şimdi bir numaradan son sınıfa kadar isimleri, numarasını sayarım yani. Onu her gün tekrar egzersiz, kafa şey olmasın diye her gün tekrarlardım. Her gün.
İsim, soy isim, numaralarını.
Adı, soyadı, numarası, okul numarası. O zaman numaralar var, bilmiyorum şimdi.
Hı hı.
İlk bir numara bir kızımızdı. Funda Alp Timur. Ben de 31. Kazım Yılmaz. <laughs> Yani diğerlerini de hepsini sayarım yani.
Evet. Beraber aynı şehirde. Ha, Almanya'da.
Almanya Gladbeck şehrindeyiz. Kazım abi sık sık beni Facebook'tan takip ediyor. Veya WhatsApp'tan.
İnternet. Hı hı.
O da dedi ki ya beni de götür. Dedim ki Kazım abi sıkıntı yok, ben seni seneye götüreceğim dedim. Ve birinci ayda kararlaştırdık. Dördüncü ayda geleceğim dedi. Geldik işte aldık bir hafta.
Ben bir ara hastalık falan geçirdi.
Misafir ettik.
Ameliyat oldum. 7 saatlik bir ameliyat. Sırtımda dört tane şey var. Benim kızım hastanede hemşire olarak çalışıyor. İzin aldı. Babacığım, ben seni yalnız bırakmam. Türkçe de fazla bir şey bilmiyor. Ondan geldik. Hani sana bir şey olursa ben hemen yaparım diye.
Müdahaleni.
Kızım da burada şimdi. Bu akşam da döneceğiz nasip olursa.
Evet. Gladbach'te.
Geldiler, bir hafta ben misafir ettim.
Misafir etti.
Bugün tekrar Kütahya'dan uçuracağım Düsseldorf'a. İnşallah bir daha en kısa zamanda Kazım abi getiririz yine.
İnşallah.
Orada
Benim vücudumun her tarafında Türkiye vardı. Bayrak var, bir şey var. Orada o bayrağı öyle görünce ben uyuyamam zaten. Dedim, olmaz böyle. Hani arkadaşımızla çok burada tanıştık. O işlerle uğraşıyorum. Tamam, yarın ben sana gönderirim, bitiririm onu.
<laughs> Sağ olsun.
Ben de ondan sonra ondan konuştum. Oraya dedim hortum alalım, bilmem ne alalım, su alalım, yazalım oraya. Sevabı her gelen dedim o taşları birazcık ıslatsın.
Aynı şehirdeyiz.
Plakvik.
Aynı zamanda Kazım abi babamın madenden çavuşuydu. Yani çavuşu, maden çavuşu babam.
Nere?
Babam işçiydi kendisi.
Orada çavuş ya, çavuşla alakası yok.
Döndü geldi.
Çavuş dediğin şey yani.
Babam buraya.
Fark etmez. İşçi
Ama Kazım abi orada işte aynı şehirdeyiz.
Ben üniversiteden sonra akademiyi şey yaptım.
Bu şekilde Kazım abi getirdik. Buraları gezdirdik.
Arkadaşlarıyla.
Memnun kalmıştır.
Bir şekilde
Evet.
İşte arkadaşlarla da buluşturduk. Organize ettik bunları. Bu şekilde Kazım abi yolcu edeceğiz.
Telefonu ver abi, sana bilgileri
Güzel.
Abi bak.